Ee, hoş geldiniz efendim. Evet. Hafiften kastı, sorun yok. Saatlerimiz şu anda görüyorsunuz. Saat e, gecenin üç elli dördü. E, dün üşengeçliğim tutmuştu. E, ve lig, iki, lig savaşının ikinci gününü bırakın video altına almayı yapmamıştım bile. E, bugün aynı üşengeçlik tutacaktı. Tutacaktı neredeyse ama az önce baktım. E, bu benim asıl rakibim. Yani asıl rakibimden kastım. Ee, şey küme düşme küme düşmemek için asıl rakibim King of Clan. Bunların her halükarda önünde bitirmem gerekiyor. Baktım bunlar sıfır yıldız almış. <laughs> Yani bir zahmet kazanayım. E kazanıyorsam videosunu çekeyim. Dolayısıyla e, saat maat fark etmez. Mantıklı olan şey video almaktı. E, zaten ben e, editle meditle bunu şey yapabilirim. E, şu anda farklı bir kafadayım da o yüzden. <laughs> Ama videoyu çekmek zorundayım. Ee, şey ee, <laughs> bir dakika cümle gelmedi aklıma. Ee, şey ne diyordum ben? Kafam gitti. Ee, neyse ne dediğimi de unuttum. Neyse ne önemi var. Ee, tamam hemen şu saldırıları <laughs> yapalım. Kafa gitti ya, ne dediğimi unuttum. dört üç abi falan filan tamam. Alırım ben burayı bu kafayla bile alırım ya, boşver. Gecenin üç elli dördü. Sarhoşumsu bir kafayla. Değil mi? Alırım. Dur bakalım. Balon, elektro, elektro, Tesla'lar merhaba. Ha şey diyecektim. Edit, edit şeyim var ya. Ee, oradan şey yaparım. Ee, şey ne o? Sesini yükseltirim yani. <laughs> Abicim nasıl bir video oluyor bu? <laughs> Ay, nasıl konuşacağım ben? Şu anda kafam çok değişik bir kafa arkadaşlar. Şu an konuşamıyorum. Monolite bir dondurma. Şuradan içeri girerseniz bir öfke atacağım. Attım gitti. Girmediniz ama gireceksiniz. Kaya saçarla monoliti aynı anda dondurdum. Bir kere daha dondurup arkaya da dondurdum. Kralın özellik. Bir öfke daha oraya feda ettim. Kraliyet şuradan gelsin. Ardında iki şifacı şey yapacağım da krala takılı, yok takılmayacak, tamam. Attım. Öfke öfke öfke. Elektro kalmadı piyasada. Piyasada elektro kalmadı. Mancınığı tam şuraya atayım. Elektroyu öldürmesin. Çok kritik bir mancınık atışıydı. Öfkeyi kraliyete attım. Kraliyete attım. Ulan elektroyu öldürmesin diye attım. Öldürdü ya, olaya bak. Bir bir öfke. Ulan tekte mi kaldık?
Harbiden de tekte kaldık la. Kralı öfkeye atayım, oraya hemen şey yapsın. Ee, Klan Kalesi'nin içinde asker var gibi görünüyor ama X'ler zaten onu öldürecek. Ulan tek tek aldım. Harbiden de. Harbiden de tek tek aldım. Evet. Neyse tamam, asker varsa çıkmasın içinde. Kötü oldu. Kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Tamam. Gel bakalım. Gel bakalım. Hemen diğer hesaba geçeyim. Diğer hesaba geçip geliyorum. Evet tamamdır. Kraliçe ayağa kalkmış. sekiz elektron balon tamam. Gelelim. Keşke on beşe dalmasaydım. Ben harbiden neden belediye on beşe daldım işte. Saçmaladım biraz orada. Neyse şu belediye on ikiye bir göz gezdireyim. Ee, tamam zayıfmış. Burayı ben çatara çatara üçlerim. Tamamdır. Direkt yapıştır. Şimdi şuradan e, şöyle bir balon, elektro, elektro. Balon, elektro, elektro, balonlar. Okey, buradan artık içeri girecekler. Eğer bir terbiyesizlik yapmazlar ise. Öfke, öfke, dondurma, koruyucu özellik, mükemmel zamanlama. Şuradan bir öfke daha tam içeride, mükemmel. Tam şuraya bir dondurma, elektro ejderi bile aldım, mükemmelim. Şuradan bir dondurma daha, bir öfke de tam şu merkeze doğru. Sağlı sollu mükemmel. E, kraliyet artık bu noktadan gelebilir. Ardında dört balonla. Okey, kraliçe fark etmez. Kraliçe buradan gelsin. Temizleye temizleye. Okey. Aynen öyle, tamamdır. Lan Klan Kalesi'nin içi de doluymuş ya. Klan Kalesi'ni gö- göndermeseydim keşke. Çok gereksiz yere Klan Kalesi'nin içindeki askerler şey olmuş oldu. Ee, şey o kullanılmış oldu. <laughs> Kullanılmış oldu. Evet, e, kraliçenin özelliği basıyorum. Kraliçenin özelliği bastım. Okey, tamamdır. Aynen öyle. Burayı da üçlemiş olduk. Ee, bu arada bu arada ikinci gündeyim. Evet ikinci bu arada kayıtta mıyım? Kayıttayım. İkinci gündeyim ama arkadaşlar şeyi unuttum ben. Ee, e, şeyi unuttum. Ee, şeyi değiştirmeyi unuttum. <laughs> Şeyi değiştirmeyi unuttum. Kadroyu değiştirmeyi unuttum. O yüzden yine sadece beş tane hesabım var. Bu yüzden çok fazla üç yıldız alamayacağım. Orduyu bastım. Diğer e, hesaba geçeyim. Oradan da bir üç yıldız patlatayım. Ee, aynen. Fire'ın Mayas'a geçiyorum. Okey. Fire'ın Mayas'a geçtim. Gitti. Aynen. Saat dört.
Kafalar kıyak. Saat dört. İlk sayı bitmiş. sekiz, dört, dört, üç. Okey, gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. on üç, on birlere dalacağız. Keşke ana hesapta da on dörde falan dalsaydım. Neden şansımı zorladım ki? Yani düzen kötü görünüyordu o yüzden. Olur diye düşündüm ama olmadı, yapacak bir şey yok. Neyse, çok da önemli değil. Büyük ihtimalle zaten bu King of Clan'ın önünde bitirip e, ligde kalacağım büyük ihtimalle. Öyle görünüyor. Deriyi görmeden paçaları sıvamayı çok seven bir insanım ben. Ee, koruyucu özelliği. Hadi bastım gitti. Kartal topu da vuracak. Öfkeyle hızlandırdım orayı. Okey. Tam şurada kartal topuyla elektroyu dondururum böyle işte böyle. Ve tekli cehenneme dondurma ama bir elektroyu çoktan kaybettim o noktada. Şuradan bir dondurma daha. Ee, öfke, öf, öfkeyi şuraya, tamamdır. Kalan öfkeyi de şeyle birlikte atarım gari. Kraliyetle e, elektroları kombinleyecek şekilde kraliyeti de merkeze gönderdim gitti. Okey. Ardından üç balonu unuttum ama. Tam şuraya bir öfke daha. E, kafiyeli cümleler kurmaya devam ediyorum. Nedense bu aralar. Bu oyunda kraliyetin özelliğe bastım. Ne var ne yok indirsin. Kralın özelliğe bastım. Kraliçenin de özelliğe bastım. Çatır çutur seri bir şekilde seri katili gibi üçlüyorum dostlar. Evet. Burası da üç oldu. Evet, diğer yere geçelim. Hani şey <laughs> hani böyle biri size görev verir. Patron, patronunuz size görev verir. Siz de sırf yapmış olmak için yaparsınız ya. Ya itiraf ediyorum, şu an sırf video çekmek için video <laughs> çekiyorum. Bunu çok nadir yapalım, gene, yaparım genelde. Yalnızca enerjim yüksek olduğunda, kendimi iyi hissettiğimde vesaire çekerim videoyu ama şu anda hakikaten zorunda hissettiğim için çekiyorum. Çünkü çünkü rakip dalmamış. E dalınacak. E rakip dalmamışsa ben dalacağım. Yani dalmamak saçmalık. E, gecenin dördü olmasına rağmen o yüzden de çekmek zorunda hissettim. Şu an zorundalıktan yapıyorum. Evet. Acı itiraflar. Burada davetler gelmeye başladı bana. Neden böyle da? Bu arada şey çok yaratıcı. Have something for, for you. Bak U yapmış. Yüksek İngilizce bilgimle o U'nun U olduğunu bildiğim için have something for you. Have something for you diyor. Böyle bir detay yani. Şimdi gelelim. Şimdi gelelim on bir. Bir on birin daha kellesini uçuralım. Bir on birin daha kellesini uçuralım. Taktik maktik yapamayacağım. İnşallah ordu vardır. Ordu var mı yok mu onu bile. on elektro. Tamam neyse. Allah'tan yine geçen şeydeki gibi şey, geçen savaştaki gibi e, tekli cehennemlerin olmadığı bir belediye binası on bir düzeni. Sağı kapatsınlar, solu kapatsınlar.
Sağı kapatsınlar, sola kapatsınlar. Bacayı kapatmasınlar. Noel Baba olup gireceğim çünkü. Aman Allah'ım, espriler yine akıyor. Harikayım. Şuradan o öfke değil, o öfkeye dokunma. O öfke haram. Gelelim bakalım şuradan bir öfke daha. Şuradan bir öfke daha, şey bir buz. Elektroyu dondurdum gitti. Şuradan bir buz. O haddini aşmasın o havası olması. Haddini aşarsa böyle buzu kafasına yer. Şuradan bir buz daha kral. Kral fark etmez. Kral şuradan temizlesin. Hani artık köy üç olduğu için. Kraliyet de buradan özgüvenli bir şekilde, kibirli bir şekilde oradaki şeyleri alsın. Ve buranın hakkından gelelim. Kralın özelliğine demircinin etkisini aktif kullanmak için basacağım. Tomruğu momruğu kullanayım mı? Gerek yok. Uzun sürecek. Kraliyetin özelliğe bastım gitti. X'ini hemen indirsin orada. Cehennem Kulesi'nde indirdim mi kraliyet? Senin görevin tamamdır. Bir de hayatta kalırsan bir zahmet. Şuranın hemen üçlenmesini sağlarsan burası okey. Cehennemde alacak. Tamamdır. Okey. Aynen öyle. Tamamdır. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Bir saldırı daha mı var? Ben hangi hesaptaydım? Şey yok. Günler olmalı. Şey yok. Günler olmalı. Evet. Aynen. Evet. Burayı da üçlemiş olduk. Ee, aynen. Kalmadı değil mi? Kalmadıysa ödevim bitti mi? Daha var mı? Dünya düz kullanmışım. Bir siz kullanmışım. Günler kullandım. File Mayos kullandım. Aynen öyle. Kafeste kalsam da yok. Oh, tamam. Ödevim bitti arkadaşlar. Ödevimi yaptım <laughs> bitti. Eh, kusura bakmayın. <laughs> Bu şekilde video çektiğim için. Ama en azından hani Savaş Ligi'nin üçüncü gününü öyle ya da böyle. Kıyak kafayla ya da değil. Saat gecenin dördü ya da değil. Önemli olan görmeniz. Gördünüz mü? Gördünüz. Tamamdır. Ben ödevimi yaptım. <laughs> Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.